Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Genshin Impact'te yeni güncelleme hakkında video çekeceğiz. Evet, aslında bunu dün çekip atmam lazımdı. Güncelleme dün geldi. Bugün ikinci günü Fontaine haritasının. Şöyle video süresinde bir başlatayım. Ayrıntılı ayrıntılı böyle anlatabildiğim kadar her şeyi anlatacağım. Evet. Ayyalımı önce bir alayım. Çünkü bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsunuz, önceki sonraki banner'a Zhongli geliyor. İlk e, en basit şeyi göstermekle başlayayım. Şöyle bunun için hemen bir Fontant'a gidelim. Şey Mondstadt ne <laughs> yanlış söyledik. İlk gelen güncelleme karakter ekranına. Onu göstermem için şöyle yapmam lazım. Bu biliyorsunuz zaten, birçoğunuz bildiği şeyler de bilmeyenler için. E, gittiğimiz bölgelere göre arka planlar değişti. Yani mesela Mondstadt, Liyue ya da daha iyisi var mı okunuşu bilmiyorum. Batırıyor olabilirim şu an. Çünkü genelde bilgilendirme değil de ben bada bada oyun videosu çektiğim için. Şöyle hemen. Ya bu da Liyue'nun arka planı. Hemen Nahida'ya gidelim. Yo, Nahida değil, Raiden, Raiden. Inazuma. Ve size e, yeni Anemo şeyi de göstereceğim, Traveler'ı. Mesela e, heh, tamam doğru yaptım bu kez. Şeyin arka planı da bu. Ve yani bilmeyenler için karakterlerin girişleri var. Yani mesela Klee'nin böyle, Raiden'ın trailer'daki güzel girişlerinden. Qiqi'nin nasılmış ya? Yani Qiqi tam böyle ulti açmaya yakın giriyor. Böyle çok detaylı bakmayalım. Yani zaten çok sıkı takip ediyorsanız önce bayağı yerde zaten bunları gösterdiler. Şimdi Nahida'nın yanına gidelim. Bu kadar ışınlanıyorum diye umarım oyun şey demez ne yapıyorsun diye. Bakalım mesela buradaki arka plan nasıl? Burada da böyleymiş. Benim takımı artık bol bol görün işte. Ee, sonra yeni gelen haritamız Fontaine. Fontaine diye mi okunuyor? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Normalde e, şurada ilk elementinizi açıp oyuna başlıyorsunuz. Yani hani haritayı açıyorsunuz. Şurada bir gemiyle karşı tarafa... Aa bak gemi de geldi. Aslında bu yolculuğu da yapabiliriz sonra. Haritalarda arka planları göstermeyi bitirince. Mesela burada böyle görünüyor. Raiden suda olduğu için sudan elektrik geliyor.
Mesela şeyde var mı bir değişiklik? Hani o fanusta manusta. Mesela burayı merak ettim şimdi. Burayı genelde gösteren olmadı diye biliyorum. Bakalım arka planları aynı mıymış? Ya böyle en basit temel şeyleri gösteriyorum hemen. Sonra karakterleri göstereceğim. Buranınki Inazuma. Inazuma temalı. Zaten e, Inazuma ile açıyorsunuz. Tamam. Buranın burada şeydir herhalde. Liu muydu? Zhongli'nin şehrini hep unutuyorum. Adlarını söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Şöyle hemen. Aynen. O zaman cam şeyinde herhalde başka bir şeydir. Hiç uğraşasım gelmedi. Ee, hemen şöyle Inazuma'ya doğru bir yola çıkalım. Inazuma'ya gitmeden önce şu tehlikeli su raporunu aç. Sonra Inazuma şuradan göreve gideriz. Aa, oh be. Normalde güzel görev de ben Traveler deneyeceğim için kötü oldu. Neyse, yeni gelen karakterleri hemen bir deneyelim. yirmi level veya üstü olduğunuzda şunu alıyorsunuz. Bu zaten dört yıldızlık. Aslında şuna bir basayım da belki videoya bir tane... İyi, fazla bastım. Kötü oldu.
感知力がよりする。
Neyse, fazla gitti de yapacak bir şey yok artık. Şu atmalı istiyorum sadece. Şimdi ben size ne yapacaktım? Ha, karakter şeyi. Doğru. Test sürüşünden bu Line'yi deniyoruz. Direkt, direkt yeni gelenleri göstereyim hani savaşta. Daha kolay benim için. Kendisi bir ok atıcısı. Ben genelde okçu demeyi seviyorum bunlara, bu tiplere. Yani başka bir adla geçiyorsa bile ben okçu diyorum. Mesela bu farklı bir özellik gibi geldi ve o tatlı geldi niyeyse. Kedi detayı herhalde, ben kedi. Aa! Nasıl yaptım lan ben onu? Uzun süre basınca mı? Aa, aynen. Aa bak, oynayarak bir şey keşfettim.
欲張る。熱々でしょ。話が通じないなら。
Şöyle hızlı hızlı gire koyalım. Bu ekibi yenebilecek var mı ya? Şöyle, Showtime. Ses de güzel. Showtime. Ama ben sesi galiba Japonca. Bu ne?
Ha bak, E açıp şey yaparsak daha mı özellikli yapıyor? Ay, kedi koydum. O kedi de patladı. Vay, bunu bak mesela deneye deneye ben de yeni bir şeyler öğrendim. Şimdi diğer dört yıldızımızı bir deneyelim. Ya güncelleme o kadar çok ayrıntılar yok. Hani küçük detayları hemen hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Klee yerine su Traveler'ını alıyorum.
やるべきこと は
Ve hemen diğer karakteri denemeye doğru devam edelim. Bu. Bir an Yelan'ı size yeni karakter deyip denesem komik olmaz mıydı? Lynette. Diğeri Lynette, bu da Lynette mi? Bir saniye lan. Niye erkek sesi çıktı şeyden?
うん。
Mesela bunu koşmak için kullanabilirsiniz.
ちょっとしたトリック。
Hani böyle nasıl denir ki o da?
こちらに注目。料理の時間だよ。
Ee, hemen açıklayacak kelimeyi arıyorum. Yalın gibi falan hani koşma özelliğini kullanıp göreve daha hızlı gitmek için kullanabilirsiniz. Bak bir şeyler bırakıyor.
サプライズ。
Yalın gibi bu da herhalde yalın ip, bu da başka bir şey de oluyor.
万 歳の波を。答えなさい。
Şöyle hemen hızlı hızlı geçtik işlerinden.
黒き翼よ。昼 夜を切り裂き。
Bunun ulti neydi?
ちょっとしたトリック。
Mızrak kullanıcısı bak. Aslında bu beş olabilir daha. Bu daha hoş geldi bana oynanış olarak. Dur dur bir mücadele daha, ben bunun şeyi görmedim ki.
ライトアップ。
Hmm. Dondurmayı kendinden mi atıyor anlamadım. Ama fena değil. Kullanılır. Kullanışlı bir karakter yani.
よ、部屋。こちらに注目。
Bence dört yıldızlıklar arasında en iyi Anemo bile olabilir. Ya beşlikler demiyorum çünkü bildiğiniz üzere Kazuha, X A, X A mı diye okunuyor.
サ プライズ。うん、や。
Yani onun gibi bir sürü güzel beşlikler de var.
部屋、よ。
Ama dörtlükler arasında şu anlık en sevdiğim olabilir.
ライトアップ。
Hem free geldi, güzel oldu free. İyidir.
やあ。
Yani bunu da denemiş olduk. Güzel oldu. Şimdi bir tane atasım geldi ya. O kadar denedik, belki düzgün bir şey gelir. Dedim de yok. <laughs> Bir ümitlendim ama ufaktan.
Şöyle hemen yok mu böyle V S atabileceğimiz? Balon zamana karşı yok harbi. Balon görevine ya da dur ya, en kısa yoldan şeyi yapalım. Ayaka bu lazım.
刀は技を指す。
Tamam, altmış level. Ya da şöyle güçsüz bir yok mu? Ha işte bu. Tamam. Deneyebileceğimiz en güvenli, en makul canavar. Yani böyle tam deney. Ya da deney, deneyle karışık şey de alalım ya. Düşünün de şimdi. Sadece ama kırık maske değil de kitap da alayım ben onu. Deneme mazeretiyle kitabımı da alayım. Ee, bulamayacağım değil mi şimdi yarım saat? Büyük ihtimalle. Heh, tamam. Bu altın. Mavisi nerede bunun? Ana mavisi yok lan. Ha ha mavisi burada, tamam. Mazeretle alalım bunun kitabını. Şimdi şöyle hemen. Ha o iyi, ultisi de açık. Güzel oldu. E'si birazcık su balonu atıyor gibi oluyor ama. Yani bu E'ye ya bunun E'si yerine su balonu atabilirsiniz. Bunlar da ekstra heal veriyor. Attığınızda çünkü bildiğim kadarıyla sağlığınız azalıyor abi. Bakayım bir daha bunu bir deneysel olarak yapalım. Evet. Yani hem adamların saldırması hem atmasıyla azalıyor.
浄化せよ。
Ultisi böyle bir şey. Aslında tutturdum. Bu vuruyor hasar, anladım.
風よ。
Ama tabii biz klasik hemen hızlı hızlı ekiple kesmece yapalım.
いけ。
Ha böyle tek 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 de kullanabilirsin. Yani tek büyük atışta da kullanabilirsiniz. Şu yandaki çok uyuz etti, atıyor ya o işi olmamasına rağmen.
もみちばを。
Ha, enayi bana bedava ateş verdi lan.
すなわち永遠なり。
Hemen şöyle E ile hızlı hızlı dövmeye başlayalım. Ölmedim ama. Neyse.
裁きの雷。ふっ。
Şöyle hızlı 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 tak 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 tak. Öldüreceğim ha, Traveler az kaldı. Biraz daha zorlarsam Travel'sız kalabilirim.
やし。
Şöyle heal aldırayım ona.
はっ。
Ya vuruşları kötü. Ne yalan söyleyeyim, bir su karakteri olarak.
撃つよ。
Zaten Traveler'ın şu anlık, ya şu anlık değil, büyük ihtimalle yeni bir element gelirse de öyle olacak da. En güçlü özelliği hava ve doğa. Su hiç olmamış. Yoğun içine kullan da daha fazla ver. Tamam, on tane güzeldir. Traveler'ı hemen kaldırabiliriz. Çık yavrum kadrodan. Yavrum kadrodan çık. Niye yapılamıyor? Ha. Şöyle aşağı sark. Ya hadi sal sal da değiştireyim gari ve oyun. Ha, Fontaine'ye gideceğim. Sal beni. Heh. Şöyle hemencik Traveler'ı değiştirip Klee'mizi alalım. Güçlü ve sevimli Klee'yi kadroya geri alalım. Şimdi haritamızı, yani videonun asıl konusu olan yere gidebiliriz. Inazuma'da e, video sonu artık bu. Ben bunu video sonu hallederim. Ve sıfırdan serisine yeniden başlayacağız. Bunu da bir söylemek istedim. Maceracı loncası. Aa bak, loncayı da açmamışım buradaki. Oo, burada yapacak işimiz var. Buraya özel bir canavar gelmiş. Ya büyük ihtimalle bunlar yeni karakterler için. Bosslar falan gelmiş. Sizi bir gemi yolculuğuna da çıkarayım hadi. Yani normalde şuradaki şeyi açarak haritanın bir kısmını açıyorsunuz. Hemen hop gidemiyorum. Bir saniye. Ha, yukarı çıkmam lazımdı. Ha yo yo değil değil burada ya. Hemen. Ha, su hükümdarı. Heykeli ve şeyleri. Asansör çağırmama niye gerek yok ki? Niye çağırdım? Bir daha bekleyeceğiz çünkü e, gidiyor. Bunu beklemedim mi gidiyor bu. Heh, geldi. Mesela ilk oyun başı şaşırdığımız ayrıntı. Bununla konuşup gittim ben kenara. Hadi bu da gitsem mi ya? Hadi gide koyalım. Ya böyle anlatıyor mu gene? Kimi konularda bilgi anlatıyordu. Ben çok okumadım o sıra.
純粋船クレメンタイン船へ ようこそ。
Heh. Evet, gene anlatmaya başlıyor. Yani tur rehberimiz bu bizim.
この遊 覧 船はフォンテーヌで一番 重要な壮麗なフォンテ ー ヌ邸行きだよ。
Oyunda hani yürümenizi önermiyorum. Kısa bir yol zaten. Hani en kötü birkaç dakika A F K bırakın ve gidin.
こ こ の特 徴の審判ってイメージにつられて、この国が生真面目で厳かな場所だなんて思ってた じゃない？
Şu an aradığım şeyi bulamıyorum, bir saniye onu arıyorum bir yandan da.
実はフ ォンテーヌ 邸は芸術と美食の 都市でもあ るんだよ。
Yapacak bir şeyim olmadığı için. Heh, tamam buldum onu.
貴重な建築物や音楽、絵画に食べ物の聖地で、どれもじっくり堪能するべきものばかり。なになに？どうして建築物を一番先に持ってきたかって？
Sen anlat, ben dinliyorum seni.
もちろん、今回の船旅が終わる頃、何よりも先にお目にかけられるのが、壮大で美しいフォンテーヌ邸だからだよ。その瞬間をお楽しみに。
Yani bilmiyorum, çok söz vermeyeyim. Hikayesini de oynayabiliriz. Ve, e, size şimdiden şu videoda ya da geçmeyeceğiniz yerde gemiden indikten sonra büyük ihtimalle oraya açacaksınız. Yani atan olursa oraya atacak. Onu öyle ayarlayıp söyleyeyim o bilgiyi. Aslında ben de durdurup geç şeyi yapabilirim de. Az kaldı gibi de ya. Yani vardı varacak ana şehre. Ondan bekletiyorum sizi. Yani bu videodan sonra yeni gelecek banner'ı da söyleyeyim ben. Çünkü bildiğim kadarıyla o bilgiyi aldık. Yani Twitch, Twitch miydi?
皆さん、まもなくポアソントンネルに 到着 だよ。
Twitch. Tabii Twitch, Twitch, Twitch. Twitter'la Twitch karıştırdım ya.
フォン テーヌは水域がかなり 広いとはいえ、こ こには綺麗な山地や森も あ るんだ。
Twitch yayınında söylendi gelecek iki banner. Ya bu ve diğer banner.
モンオトンヌキは典型 的な鉱山の一つ。
Yani orada da karşıya geçtiğim zaman ben hemen anlatayım.
モンオトンヌキでの山頂キャンプが好 きな冒険者は多いみ
Tabii ki yapabileceğiniz görevler de var.
たい。
Hani burayı da çok boş bırakmayayım. Bu çiçekleri falan, hani çiçek, canavarlar versus atmanız gereken. Sizdeki normal. Fontaine'in su altındaki bölgelerinde yedi normal düşman yen. Ya büyük ihtimalle bunu yeneceğiz. Su altında. Bunları tutacağız. Yani her sayfada, ha, her sayfa yirmi beşer değil, kusura bakmayın. Yani bunlar, bu ikisi altmış altmış yani altmış altmış yüz yirmi. Bunlar da yirmi beş yirmi beş diğerleri. Sonra Kara Kedi bölümü büyük ihtimalle hikayeyle alakalı. Yo, anahtar gösteriyor ama niye? Bir dakika, bir izninizle bakabilir miyim?
私も
Öyle değil ya.
おす すめだけど、安全のために現地の人やクロックワークマシナリーをボディーガードしていってね。
Nasıl yapıyordum ben onu? Ee, ha görevlerden ya tabii. Hikaye görevi. Evet, doğru tahmin etmişim. Kara Kedi bölümü. Ya bu görevi tamamlamaya başladığım zaman bu abinin görevi açılacak. Ben bunları da açtım bu arada. Ya bunlarla ilgili bir video yapar mıyım bilmiyorum. Bütün sonlara ulaştım ben normalde Bennett'in falan. Ya böyle fotoğrafları, anı fotoğraflarını gösterdiğim bir bölüm çekilebilir. Onları da yapıyorum. Yani bütün görevleri kasıyoruz. Dediğim gibi diğer banner benim çok sevdiğim bir Geo karakter gelecek. O yüzden hazırlık yapıyorum biraz da oyunda. Ya şansıma da mızrak çıktı yani. Bilmiyorum. Şu mızrak çıktı. Neymiş adı? Göklerin omurgası. O benim karakteri oluyorsa olmuyorsa da takacağım. Çünkü elimde düzgün bir mızrak yok.
さあ、ポアソ ントンネルに入ったよ。純粋船のライトの光 が もっとよく見えて、ど
Varamadık mı hala ya?
すごく綺麗でしょ。
Gemiden atlayabiliyor mu?
これはスメールの 高層物 質の塔とも 他の国の炎の塔とも違う。
Atlayıp... Hayır hayır dur, dur. Ya of. Neyse tamam, o anlata dursun gari. Ben ha, yolda uzun zaten, yormayayım. Fontaine şehrine yani şöyle gem, normal şartlarda bizi gemi getiriyor buraya. Biz hani kendimiz artık, benim birazcık merakımdan da oldu. Yeni gelecek karakteri şöyle iki karakteri de göstereyim. Ee, karakter arşivi. Allah'a şükür şu burada var da Honkai'de. Keşke Honkai'de de olsa, belki o zaman bilgilendirme videosu yapılabilirdi. Ama gelecek Geo karakterimiz Zhongli. Evet.
と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
Kendisini istiyorum.
あの頃とはもう違う。
Raiden'dan sonra ikinci oyunundaki tanrı olacak.
旧友とまた。
Sahip oldum. Ve çok sevmesem de Tartaglia, Childe, Ajax hangisi hangi kullanırsanız artık kendisine. O ve Zhongli geliyor. Yani diğer, yani sonraki ikili olarak. Aa, yeni tarif aldım. Sevgili mutfağın gel- teşekkür ederim. İki tarif almışız bedavadan, güzel.
は反省室。
Meyve ve düeti ve meyveli smoothie almışız.
怪我人いると ころに人団協あり。山火事は
Güzel. Onları ben video dışı hallederim.
何の終わり。
Şimdi şöyle yeni gelecek karakterlerden bahsettik. Bir de son olarak su altında yüzme geldi.
それは
Ama su yok. Evet, Fontaine'de su yok. Nasıl oldu bilmiyorum. Dur hemen suyu, şurada bir tane su var, atlarız oraya. Oraya atlar gideriz canım, ne olacak. Opa. Bilmiyorum diğer sularda oluyor mu da Fontaine'de böyle istediğiniz karakterle yüzüp su altında da kırbaç gibi bir şeyle düşmanlarınıza saldırıp vurabiliyorsunuz. Mesela Raiden, o Raiden'a bak, balık gibi yüzüyor. Ha bak, ha yüzme animasyonları farklı mı dedi de Klee hızlı yüzüyor, daha hızlı yüzüyor sanki. Evet, bu e, haritaya özel su altlarına da artık girebildiğimiz için su altı T P yerleri de var mevcut. Ben e, diğer oyunlardaki ya diğer bölüm bir de kurabilse neler anlatacak. Bir saniye anlatamadım. Kasacağım hani diğer zamanlarda yaptığım gibi. Sıfırdan hesabında beraber kasarız ya da T P yerlerini orada da açık hale getirip öyle yaparım serileri. Ya T P yerleriyle uğraşmak aslında videolarda falan içimden gelmiyor yani. Direkt yapmayı seviyorum. Başka anlatabileceğim pek bir şey kaldı mı? Böyle bakıyorum. Hani kara kedi bölümü yapılacak. O hikayeyle alakalı.
Yani nerede? Oha. Ben direkt Fontaine'ye gitmişim abi. Görevin e, başladığı yer burası değilmiş. Neyse artık önemli değil, orasını boş verelim. Ya büyük ihtimalle hani hikaye gereği davet falan bir şeyler alıp gidecektik biz. Ben birazcık bodozlama, hani bildiğiniz bodozlama gitmişim. O kadarı olur. Ee, dediğim gibi sıfırdan serisi devam edecek artık. Çok söz vermeyeyim ama shortslar ve videolar geri gelecek. Yani yapmayı düşünüyorum. Üşengeçliğimi yenip. Ya, tabii ki bu biraz sizin izleyip like atmanızla da önemli. Motivasyonsuzluk kötü. Yani bu sıcakta uğraşmamı bir motive like atarak destek olabilirsiniz. Lan başka oyuncular para istiyor. Ben like istiyorum. Onu da atmıyorsunuz. Ne kadar birinci cimrisiniz ya. iki saniye ayırıp like atıp git. Hani bu kadar ya isteğimiz. Toplulukta ne var? Topluluk direkt internete attı. İzlediğim videoyu da görmüş oldunuz. Evet, Botlium videosu izliyorum, evet. Ve şu anlık daha tabii ki görevler ve açılacak yerleri gördünüz. Ama şu anlık elimde tam tamına kaç atmalığım var? yirmi altı atmalık. Ee, daha on sekiz günüm var. Ya on sekiz değil de yuvarlak hesap on dokuz yirmi günüm var diyelim. Hani Zhongli için ben Zhongli istiyorum. Childe'ye ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ya aslında hani element olarak su az ve Geo'da. Geo aslında fena değil de. Ya ben Zhongli'ciyim abi. Seviyorum adamı. Moralarımı çalsın istiyorum. Evet, bu aslında bu kısım birazcık bir arkadaşıma atıftı. Yani kendisi izliyorsa buradan selam. O anlayıp Instagram'dan büyük ihtimalle yazar full izlediyse. Moralarımı çalsın Zhongli. Neyse, e, yapacak başka bir şeyimiz kalmadı. Şu sıfırdan hesabına da bu videoda girmek istemiyorum. Yani zaten yirmi dakika falan, yani on dokuz yirmi dakikaya yakın vurdu video. Bunu yarına yetiştireyim. Bugün kaçı mesela, ben size bir de günde vereyim. Mesela bu video on yedi Ağustos'ta, yarın on sekizine yetişmiş olacağını düşünüyorum. Bugün silah oyunu attım. Yani silah yapma oyununu attım. Yarın... Tamam, bu yetişir, tamam tamam. Hani video dediğim gibi stoklamayı ve geri çekmeye başladığım için kimi takip şeylerini kaçırıyorum ne yaptığıma dair. Ondan bir düşündüm, emin oldum yetişip yetişmeyeceğine. Ya bu videoyu izliyorsanız yarın büyük ihtimalle kaza böyle olmadıysa, elektrikler <laughs> gitmediyse, bir şey olmadıysa yetişir yani. Like atıp abone olmayı unutmazsınız. Beni de mutlu edersiniz. Hoşça kalın.